Bugün bir konuğumuz var. Seçime doğru da AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Mahir Ünal stüdyoda bizimle beraber. Hoş geldiniz Sayın Ünal.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Mahir Bey, hafta sonu Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması çok konuşuldu. Tam olarak ne söyledi? Bu benim için bir final. Yasanın verdiği yetkiyle bu benim son seçimim olacak dedi. Tabii Türkiye tarihine, siyasetine damga vurmuş bir siyasi yaşamdan burada bahsediyoruz. Bu nedenle çok önemli. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamalarını?
Evet. Öncelikle bugün Ramazan-ı Şerif'in ilk günü. Ben buradan hem bütün vatandaşlarımızın hem de tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Türk siyasi hayatının 1994'ten bugüne bakıldığında liderliğiyle değiştirici, dönüştürücü, kurucu, inşa edici bir lider var karşımızda. Aslında Cumhurbaşkanımız yaptığı konuşmada Anayasa 101'i hatırlattı hepimize. Yani Anayasa 101, Cumhurbaşkanı'nın görev süresini 5 yıl ve 2 dönem seçilmeyi bize hatırlatıyor. Ve Cumhurbaşkanımızın anayasaya dönük bu hatırlatması süreçle ilgili de bir değerlendirme aslında gerektiriyor. Çünkü 1999'da, 1998'de bir şiir okuduğu için hapse gönderilirken söylediği bir şey vardı Cumhurbaşkanımızın. Dedi ki ben devletime asla karşı gelmem ve asla devletime küsmem dedi. Yani Tayyip Erdoğan her zaman sistemin içinde kalarak, her zaman yasaya, anayasaya, anayasal düzene, hukuk devletine dönük hassasiyetini dile getirerek siyaset yaptı ve şimdi de Anayasa 101'i bir hatırlattı.
Peki, şimdi tabii seçim artık az bir vakit kaldı. Başta da söyledik, 3 hafta gibi bir vakit var. Bu seçim ittifaklar pek muhalefette görmedik. Cumhur İttifakı cephesinde AK Parti tarafında Yeniden Refah Partisi ile yürütülen görüşmeler vardı. Olumsuz sonuçlandı. Bugün de Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın açıklamaları vardı. Bu görüşmelerde biz iki ilçe istedik AK Parti'den diyor. Bir Anadolu yakasında, bir Avrupa yakasında. Hatta Sultan Gazi ve Arnavutköy ilçeleri olabilir dedik diyor. AK Parti kabul etmedi bizim bu talebimizi ve olumsuz sonuçlandığını söylüyor. Siz neler söylersiniz bu sürece dair?
Şimdi öncelikle Cumhur İttifakı bir masa başı ittifakı değil, bir pazarlık ittifakı değil. Cumhur İttifakı 15 Temmuz gecesi oluşmuş bir millet mutabakatı. Yani ben de bugün Sözcü'de manşetti Sayın Fatih Erbakan ve İsmail Saymaz'a sanıyorum konuşmuş. Kullandığı ifadeler itibariyle de gördüğümüz şey şu. Şimdi seçim ittifakları yeni bir dile büründü. Yani CHP-DEM ittifakını gizlemek için kent uzlaşısı diye bir kavramsallaştırma getirdiler. Aslında CHP ile DEM ittifaklarını açık edemedikleri için kent uzlaşısı üzerinden bir yeni tanımlama buldular. Peki Cumhur İttifakı dışındaki farklı isimlerle bir araya gelen yapıların ortak motivasyonu ne? Erdoğan karşıtlığı ve Erdoğan'a ve AK Parti'ye kaybettirme motivasyonu. Şimdi AK Parti'yi ve AK Partili seçmeni üzen en temel şey, Yeniden Refah Partisi'nin ve Fatih Erbakan'ın bu kaybettirme konusunda kullandığı ifadeler ve yüksek motivasyon. Yani şimdi dün akşam Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısıydı sanıyorum. Ekrem İmamoğlu'yla ilgili muhteşem övgüler dizdi televizyonda. Şimdi burada niyetlerinin ne olduğunu açık etmiş olmaları da şunu gösteriyor ki Erdoğan kaybetsin, AK Parti kaybetsin, korosunun, bu kent uzlaşısının bugün Sözcü'ye verdiği röportajda Cumhur İttifakı'nda kabul etmiyorlarsa Cumhur İttifakı'nda değiliz gibi bir ifadesi de var. Şimdi Cumhur İttifakı'nda olmak öncelikle bir masa başı ittifakı olmadığı için Cumhur İttifakı bir millet mutabakatının parçası olmak demektir. Eğer siz kent uzlaşısının parçası haline geliyorsanız ve Erdoğan kaybetsin, Murat Kurum kaybetsin, AK Parti kaybetsin korosunun bir parçası oluyorsanız bunun konuşulacak fazla bir yanı yok. Yani fotoğraf son derece Açık ve net burada. Yani sizin seçimi kazanmak gibi bir pozisyonunuz olur ve seçimi kazanmak için ki yeni Türkiye siyasetinde ittifakların biçimi ve şekli de son derece rahat, kolay ve bir amaca, siyaseti bir araya getirmeye ve siyaseti daha efektif hale getirmeye dönük artık siyaset, ittifaklar. Şimdi burada sizin herhangi bir şekilde kazanma ihtimaliniz yokken bir kent uzlaşısının parçası haline gelmekten rahatsız olmuyorsanız burada tabii benim diyecek herhangi bir şeyim yok.
Tüm bunlara rağmen yeniden bir temas olması veya bir işbirliği arayışı olması mümkün mü? Yani seçime az bir süre kaldı ama siyasette tabii uzun bir zaman.
Yani karşı tarafın demeçleri, işte bugün sabah okuduğumuz demeçler bu yönde bir niyetlerinin olmadığını gösteriyor.
Şimdi muhalefette adı konulmuş bir ittifak yok seçimde ama siz de bahsettiniz. Kent uzlaşısı tabiri kullanılıyor. İlk olarak DEM Parti tarafından bu tabir kullanılmıştı. Daha sonra Özgür Özel de kent uzlaşısı stratejisi, aday belirleme stratejimize bizim uygun gözüküyor gibi bir ifadesi olmuştu ama hani tam belirlenmiş sınırları da yok. Bazı yerlerde var, bazı yerlerde DEM Parti olduğunu söylüyor, Cumhuriyet Halk Partisi olmadığını söylüyor. Parti içinde de bir sorun yarattığını zaman zaman görüyoruz. İşte Afyonkarahisar Belediye Başkanı adayı CHP'nin DEM Partilere kapımız kapalı olacak gibi bir çıkış yaptı. Ona tepkiler geldi yine parti içinden. Yani orada bir tartışma devam ediyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz o tartışmayı?
Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok büyük bir kargaşa gözüküyor şu anda. Bu kargaşa bir siyasi kargaşa ve bunun sebebi de kongrede yaşananlar. Kongrede nelerin yaşandığını CHP seçmeni de biliyor, Türkiye de biliyor. Şimdi bir siyasi partinin grup başkan vekili ne demektir? Yani o siyasi partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı'nın vekili demek. Türk siyasetinde bir siyasi partinin hele hele Cumhuriyet Halk Partisi gibi köklü bir geleneği olan siyasi partinin grup başkan vekilinin yapmış olduğu bir açıklamaya bir belediye başkanı adeta partiden gitsin gibi bir tepki göstermesi aslında CHP üzerindeki vesayet iddialarını doğruluyor. Yani genel başkana bakıyorsunuz. Genel başkan diyor ki ben işte Burcu Köksal hanımefendiyle görüştüm, dili sürçmüş. Burcu Köksal diyor ki grup başkan vekili hayır dilim sürçmedi. Yani bunları konuşmak bile hoş değil ama yaşananları da tekrar etmek gerekiyor. Bütün bu yaşananlar bize ne gösteriyor? Maalesef muhalefetteki dağılmayı gösteriyor. Demin ifade ettiğim gibi diğer taraftan Cumhur İttifakı'na baktığınız zaman bir masa başı ittifakı olmaması, bir pazarlık ittifakı olmaması, bir millet mutabakatı olması hesabıyla şu anda Türkiye'yi tutan, Türkiye'yi kavrayan, Türkiye için dertlenen, derdi kendisi olmayan bir tavır içerisinde Cumhur İttifakı. Burada da şuna bakıyoruz. Yerel seçimlerle Cumhur İttifakı'nı nasıl değerlendirmeliyiz? Şimdi Cumhur İttifakı'nın bu birlikteliği, bu beraberliği, kendi iç tutarlılığı hükümete ve merkezi hükümetin icraatlarına, dolayısıyla da merkezi hükümetle yerel yönetimin birlikteliğine dönük büyük bir sinerji oluşturuyor. Bakın depremde ben 80 gün bölgedeydim. Depremde Hatay'da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Konya Büyükşehir Belediyesi vardı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur Bey'e ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Bey'e ben buradan teşekkür ediyorum. Yani o dönemde şimdi Çevre Şehircilik Bakanımız olan Mehmet Özhaseki Bey o dönem yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısıydı. Hızlı bir şekilde bizim bütün belediyelerimizi deprem bölgeleriyle eşleştirdi. Mesela Kahramanmaraş'ta hem Samsun vardı, hem Trabzon vardı, hem Kayseri vardı. Orada neredeydi İstanbul Büyükşehir Belediyesi? Yani CHP'nindi, Hatay'da CHP'nindi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi de CHP'nindi. Neredeydi Ankara Büyükşehir Belediyesi? Bakın sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla, ki bunu geçmişteki afetlerde gördük. Kadir Topbaş Bey döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl yardımcı olduğunu gördük. Neredeydiler? Maalesef bizim karşımızda şu anda algoritmik düzenin oluşturduğu, yani dijital dönüşümün bir sonucu olarak sanal dünyada algoritmik düzen, fake news dediğimiz yalan haberleri 6 kat daha hızlı büyütüyor. İşte bu avantajı kullanan Ve bu avantajdan da kendisine ürettiği, şimdi düşünün diyor ki, bir örnek vereceğim. Biz diyor kent lokantalarıyla ilgili bizi eleştiriyorlar. Ya kent lokantalarıyla ilgili seni kimse eleştirmiyor. Ama sen 2019'da AK Parti döneminde 1,5 milyon insana günlük sıcak yemek verilirken bugün bu sayı 790 bine düşmüş. 2019'dan 2024'e 1,5 milyon sıcak yemek verilen insan sayısı kaça düşmüş? 790 bine düşmüş. Sana diyoruz ki neden 1,5 milyonu 790 bine düşürdün? Aradaki farkı işin reklamı için mi kullandın? Diyorsun ki biz israfla mücadele ediyoruz diyorsun ama israfla mücadele ediyoruz demenin reklamına 350 milyon para harcıyorsun. Az önce televizyonda dedi ki 65 kilometre metro yaptık dedi. Yaptığı metro yani 5 yılda CHP'li İBB'nin inşa edip tamamladığı kısım 8 kilometre. Yani siz yalanı söylüyorsunuz. Algoritmik düzen yalanı 6 kat daha hızlı büyütüyor. Biz gerçeği anlatana kadar onun söylediği yalan, yani bu doğru değil, gerçek şu diyene kadar, o yüzden gerçek belediyecilik diyoruz. Biz gerçeği, gerçeğin ne olduğunu anlatana kadar onun söylediği yalan 6 kat hızla yayılıyor. Bakın bizim telefonlarda ekran süremiz 16 saat, 10 saat, 12 saat. Maalesef ekran süresi ve dijital dünya üzerinden 20 saniyelik videolarla oluşturduğu bu sanal gerçeklik gerçeğin karşısında tuzla buz olacak. Bunu görecek kendisi.
Yani kıyasıya bir rekabet gözüküyor şu an İstanbul'da. Yapılan çalışmalar öyle gösteriyor. Ekrem İmamoğlu biraz bunu dijital kampanyaya mı borçlu diyorsunuz?
Şimdi konvansiyonel kampanyalarla dijital kampanyalar arasında temel bir fark vardır. Konvansiyonel kampanyalar daha çok gerçeklikte propaganda temelinde yürürken dijital kampanyalar etkileşim ve iletişim temelinde yürür. Bugün 2023 yılında yaptığı ihaleyle ayırdığı bütçe ne kadar biliyor musunuz? Yani sadece dijitale ayırdığı, seçim kampanyası için ayırdığı, event için ayırdığı bütçe 980 milyon lira. Yani burada belgeleriyle var. 2024 yılı İstanbul geneli muhtelif organizasyonlar ile tanıtım duyuru çalışmaları ve baskılı materyallerin temini, hizmet alım işi 229 kalem. Yani sadece ayırdığı para, belediyenin bütçesinden kendi kampanyası ve tanıtımı için ayırdığı para 980 milyon lira.
Şimdi, geleneksel yöntemlerin de hala bir taraftan kullanıldığını görüyoruz. Siz birçok seçim kampanyasının tabii içinde de yer aldınız, bir fiil çalıştınız. Nasıl bir kıyaslama yapıyorsunuz? Yani gittikçe değişen bir durum görüyoruz çünkü seçimlerde. Artık az önce bahsettiniz. Yani dijital kampanya yöntemlerinin de çok ciddi şekilde ortaya çıktığını görüyoruz ama bir taraftan geleneksel yöntemler de devam ediyor.
Evet. Şimdi 2014 yılında biz bir şey fark ettik. 2014 yılı öncesinde, seçimin bir ay öncesinde seçimin psikolojisi oluşur ve bu psikoloji sandığa kadar değişmezdi. Yani seçimin psikolojisi oluşur, duygusu oluşur. Bu psikoloji ve duygunun oy verme davranışına dönük etkisini bilebilirdik. 2014'ten sonra seçimin psikolojisi her hafta değişmeye başladı. Duygusu her hafta değişmeye başladı. Bunun sebebi dijital dönüşümün bir sonucu bu. Sosyal medya platformlarının bir sonucu bu. Ve bugün geldiğimiz noktada seçimin psikolojisi adeta her gün değişiyor. Ve bunun sebebi de sosyal medya platformları ve iletişimin akışkanlığı. Artık bugün Bauman'ın ifadesiyle akışkan bir çağda yaşıyoruz. İşte bu akışkan çağda iki gerçeklik ortaya çıktı. Bir bizim bildiğimiz fiziki gerçeklik, şu an içinde olduğumuz, bir de internet coğrafyasının oluşturduğu sanal gerçeklik. İnternet coğrafyasının oluşturduğu sanal gerçeklikte fake news dediğimiz yalan haber, biz gerçeklikten yola çıkarak yalan haber diyoruz. Oysa algoritmik düzende dürüstlük, doğru, yalan, yanlış yoktur. Sadece bilgi vardır. Algoritmalar o bilgiyi çoğaltırlar. Ve kar maksimizasyonuyla çalışan algoritmik düzen daha çok fake news'i, yani yalan haberi çoğaltma eğiliminde. Bizim burada ısrarla Gerçeği ve sadece gerçeği korumamız gerekiyor. Hakikati muhafaza etmemiz gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde The Social Dilemma, Sosyal İkilem diye bir belgesel yayınlandı. Orada Google'dan ayrılan Google'ın etik kurul başkanı diyor ki gerçeği kaybedersek her şeyi kaybederiz. Yani biz eğer gerçeği kaybedersek çocuklarımızı kaybederiz. Algımızı kaybederiz, zamanı kaybederiz, kültürü kaybederiz, karakterimizi, kimliğimizi kaybederiz. O yüzden biz gerçek belediyecilik diyoruz. Yani yalan üzerine kurgulanmış ve söylediği sözlerin teyit edilme imkanı olmayan ve söylediği yalanların peşinden gerçekle koşmak zorunda kaldığımız bir adayla karşı karşıyayız.
Şimdi başkenti de sorayım. Orada da ciddi bir rekabet var. Nasıl bir tablo bekliyorsunuz siz 31 Mart akşamı?
Şimdi Ankara'da tabii son derece güçlü bir adayımız var. Ankaralıların sevdiği ve bugüne kadar icraatlarıyla, çalışmalarıyla tanıdığımız bir adayımız var. Ben hem İstanbul'da hem Ankara'da, mesela İzmir'de, Hamza'da Genel Başkan Yardımcımız, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız İzmir'de son derece güzel, başarılı bir çalışma yürütüyor ve şu anda İzmir'de son anketlerde gördüğümüz kazanmaya çok yakın. İlk defa İzmir'i kazanma şansımız evet gözüküyor.
Ki önemli farkların olduğu bir ildi önceki seçimlerde.
Çünkü CHP'nin bu dağınıklığı sadece İzmir'de %20'lere varan bir oy kaybı oluşturdu. Yine Eskişehir'de kazanmaya çok yakınız. Eskişehir'de de yine CHP'nin oluşturduğu o büyük dağınıklık AK Parti'nin sahada kucaklayıcı, kuşatıcı ve çözüm ve hizmet odaklı belediyecilik anlayışı daha iyi kavranmaya başlandı. Diğer illerimizde de şu anda ben düzenli olarak hem anketleri hem süreçleri takip ediyoruz. Yarın da strateji grubunda genel merkezde toplantımızda bu konuları değerlendireceğiz. AK Parti sistemli, disiplinli ve yüksek bir koordinasyon içerisinde çalışıyor.
Devlet dediğimiz soyut bir aygıttır. Devlet dediğimiz soyut aygıt millet iradesiyle çalışır. Millet iradesi de sandıkta ortaya çıkar. Şu anda millet iradesinin tercih ettiği AK Parti'nin ortaya koyduğu yönetim organizasyon becerisi Türkiye'yi her alanda taşıyor. Biz istiyoruz ki yerel yönetimlerde de aynı şekilde geçmişte olduğu gibi İstanbul'da bu 5 yıllık sürede ben bakın 1981'den beri İstanbul'dayım. İstanbul büyüyen, gelişen, yaşayan bir şehir. Bırakın yeni proje yapmayı, İstanbul'un günlük ihtiyaçlarını karşılamanız bile büyük bir yönetim organizasyon becerisi gerektirir. Şimdi ben geriye dönüp bakıyorum. 5 yılda İstanbul'un peyzajını bir yönetim organizasyon becerisi olarak sulamayı bile başaramadılar, peyzajları söktüler. Ulaşım, otobüsleri çalıştırmayı başaramadılar. Temel atmama töreninden tutun da inşaatı devam eden metroları doldurmaya kadar çok ciddi bir yönetim organizasyon zaafı gösterdiler. Ve ayırdıkları devasa bütçelerle de bunu dijital mecrada kapatmaya, özellikle sanal gerçeklik üzerinden oluşturdukları bir sahte gerçeklikle bir dil oluşturdular. Ama gerçeğin er geç ortaya çıkmak gibi bir özelliği vardır. Çünkü insanın en temel ihtiyacı hakikat ihtiyacıdır. Hakikat eninde sonunda ortaya çıkacak. Bakın benim önümde bugüne kadar söz verdiği ve yapmadığı, 5 yılda söz verdiği ve yapmadığı şeyler var. Düşünebiliyor musunuz? 2019 seçimlerinde 177 tane vaatte bulunmuş ve bunun %86'sını gerçekleştirmemiş. Yani sözün bittiği yer, daha fazla ne söylenebilir? Ben AK Parti'nin bütün seçim beyannamelerini yazdım. 2002 seçim beyannamesi, 2004, 2007, 2009, 2011, 2015, 2017, 2019, 2023 ve oturdum bir gün bir arkadaşlarımızla 2002'den bugüne kadar AK Parti'nin seçim beyannamelerinde vaat ettiği şeylerin gerçekleştirme oranını çıkardık. 22 yılda AK Parti seçim beyannamelerinde vaat ettiklerinin %92'sini gerçekleştirmiş.
5 yılda vaat ettiklerinin %86'sını gerçekleştirmemiş. Yani burada aslında her şey son derece açık ve net.
Evet. Peki, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Mahir Ünal konuğumuzdu Seçime Doğru da bugün. Bu yayınla birlikte efendim programı noktalıyoruz.